Az önce izlediğiniz 22 Ekim 2001 tarihinde çıkışını yapan GTA 3'ün introsuydu. Hayatımızda hepimiz en azından bir adet GTA oyununu bitirmişizdir. Kimilerine göre gta San Andreas, kimilerine göre gta Vice City, belki de genç kardeşlerimize göre GTA 5. Fakat hayatınızda bırakın GTA 3'ü bitirmeyi, oynamaya tenezzül bile ettiniz mi? Hadi oynamaya tenezzül ettiniz diyelim. Steam'den aldığınızı varsayarsak menünün gözükmeme problemi, 30 FPS kilidi, mouse'u hareket ettirememe, arabada mouse'u hareket ettirememe, kalitesiz oynayış, 16'ya 9 monitörlerde olan görüntü sorunları gibi sorunları çözebildiniz mi? Ben bu sorunları uzun modlama serüvenlerim sonunda çözdüm ve bırakın YouTube Türkiye'yi, YouTube'da yapılmamış bir gameplay içeriği yapmak için kollarımı sıvıyorum. Oyunu 3 başına oturmada Twitch'te bitirdim ve şimdi bu eski mi eski oyunu oynamak isteyenlere izleyeni sıkmayacak bir şekilde oyunu görev görev hikayesini anlatacağım. Bu uzun mu uzun serimiz bittiği zaman günümüzün şartlarına modlamayı ve geriye kalan yan görevleri de yapacağız. Ne duruyoruz öyleyse, başlayalım ya. Pekala arkadaşlar, öncelikle tam olarak olayımıza geçmeden önce ufacık bir duyurum var. Her oynadığım oyunu çekiliş ile vermeye karar kıldım. Ve buna gta 3 ile başlıyoruz ve elimizi de korkak alıştırmıyoruz. 1 Nisan saat 16.00'da Twitch'te 3 adet gta 3 dağıtıyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey 2 hafta boyunca takipçi olmak veya 1 hafta boyunca abone olmak. İyi şanslar. Vay be, bu zamana kadar 5 tane görev yapmışız ve şimdi sırada 6.yı tamamlamak var. Bu görevin ismi de maalesef ki bu metni seslendirirken içeriden annemin neler diyorsun sen diyebileceği bir kelime içeriyor. Fuzz Ball, yani Aynasız Partisi. Luigi'nin kapısına tekrar gideriz. Ve adamların adamı Mick çıkar. Fakat bu sefer not vermez ve arkasından Luigi gelir. Hiçbir şey demeden direkt mevzuya girer.
Policeman's Ball is being held in the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action.
Polislerin partisi diye garip bir partinin patlayan Callahan köprüsünün yakınlarında eski bir okul salonunda olacağını söyler.
Now, I got girls all over town looking for me. Get them to the ball.
Ve belli ki Luigi bu polislere kıyak yapmak için birkaç tane güzel paket oluşturacak kızını bu GTA 3 polislerine ikram etmek ister.
They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their drink.
Oldukça kolay ve tek zorluğu 5 dakika süre sıkıntısı değil de aracı ters çevirmeniz olan basit bir görevdir. Ve belli ki bu görevin amacı bize şehri tanıtmaktır. Aracımıza bineriz ve başlarız mahalle mahalle üçer tane kız götürmeye.
Oo, hoş geldiniz hanımefendi, hoş geldiniz. Nasılsınız? Buyurun, gelin. İsterseniz Bluetooth'unuzu radyoya bağlayıp müzik açabilirsiniz. Size kalmış. <laughs> Oo, şu güzelliğe bakın hele. Adeta bir ay parçası. İşte tam ihtiyacım olan nadide parça. Hoş geldiniz hanımefendi, hoş geldiniz.
Patronum bana ellerimi direksiyonda tutmamı söyledi. Başta ne dediğini anlamamıştım ama şimdi sizi gördükten sonra neyi kastettiğini anlıyorum. Hanımefendiler, siz ne işle meşgulsünüz acaba? Hanımlar iyi eğlenceler. Yorumlardan 5 yıldız vermeyi unutmayın. Adım Claude. Claude hanımlar, unutmayın. Hadi sene hadi. Önündeyim hadi. <laughs>
Nasılsın Arda?
Hadi hadi önündeyim hadi sene. İşim gücüm var lan hadi sene. İn lan ananın. Dur bakayım dur. Ananın. Sik gel inmezsen inme lan. Çabuk lan çabuk, bir dakikam kaldı hadi. Ne bakıyorsun lan, hadi binsene. La insenize hadi. Fil bacaklılar. İnsene lan!
Ne kadar oyun size bir sürü kızın yerini işaretlemiş olsa da birkaç tane getirmeniz GTA 3 polislerine hayli hayli yetecektir. Ondan sonrası ekstra. Ve tabi GTA 3 polislerinden çaldığımız aracı saygısızlık olmasın diye hemen hurdacıya götürüyoruz ve hemen yakındaki araba galerisinden yeni bir Banshee çalıyoruz.
Bu arabaya kirli kadınlar oturdu. Ben artık bu arabayı kullanmak istemiyorum. Yok hacı ya, Alman'dan şaşmayacaksın abi. Adamlar kral araba yapıyor.
Doğruca sonraki göreve çocuklar. Kronolojik sırayı tamamlamış biri olarak benim daha önceden yaptığım fakat size şimdi göstereceğim Joey'in yanına gideriz. Joey belli ki Misty'ye terbiyesiz şeyler yapmamıştır ve oyundaki herkes gibi bizi görür görmez bizle ilgilenmeyi tercih eder. Bir sürü GTA oyununda da ismini duyacağımız Forelli kardeşlerin kendisine borçlu olduğunu ve belli ki onlara Shining'deki gibi biraz saygı öğretilmesini söyler. Lips Forelli isimli birinin daha sonradan da GTA San Andreas'ta gideceğimiz Saint Mark isimli bir yerde son öğlen yemeği yediğini söyler. Hani anladınız mı, akşam yemeği falan. <laughs> Kendisi arabalarla ilgili biri olduğu için hemen araba odaklı bir çözüm bulur ve arabasını çalıp oyunun başındaki 8 Ball'un bomba mekanına götürmesini, bomba derken efsane bir mekan kanka anlamında demiyorum, ve aracına güzel bir bomba kurup sonra aracı aldığı yere bırakmasını söyler. Jim Carrey Yes Man Claude hiçbir şey demeden kendisine verilen görevi yapmaya gider. Saint Mark'a geliriz ve adamın aracını oradan hemen çalarız.
5 dakika içinde biraz önce Banshee'yi çaldığımız mekanın yanındaki 8 bolun mekana gitmeli, araca bomba yüklemeli ve aracı sağ salim aldığımız yere bırakmalıyızdır. Ve tahmin ettiğiniz üzere bu görevin tek tehlikesi aracı ters çevirmek veya sol tuşunuzun bozuk olmasıdır. Aracını aldığımız yere bırakırız ve kendisi yavaş bir şekilde aracına binmek için gelir ve BOOM! Hızlı kardeşim, hızlı hızlı! Başka görevimiz kalmadığı için el mahkum Joey'e geri döneriz. Bize Bodur Lee Chong'un isimli birinin ismini hala duymaya devam ettiğimiz Şaplak isimli uyuşturucunun sokaklara sürmeye devam ettiğini söyler. Ve bunu yeni çıkmaya başlayan Colorado mu Kolombiya mı ne öyle bir çete sayesinde yaptığını söyler. Amerika'da oldukça popüler bir yer olan Çin mahallesinde erişte sattığını ve bunun son yemek satışı olmasını istediğini de ekler. Bu sefer bize tekrar Ammu-Nation'a gitmemizi söyler fakat bu sefer bir fark vardır. Artık Ammu-Nation'dan resmi bir şekilde silah alabiliyoruzdur. Ve bu görevde cidden bunu yapmalısınız çünkü tıpkı Joey'in dediği gibi Çin mahallesi çok tehlikeli bir yer. Ben de zaten araba patlama görevinden silahlar olduğu için almaya gerek duymadım. İçeriye adımımızı attığımız anda nedense garip bir kargaşa çıkar. Ve mavi üniforma giyen herkes bize saldırmaya başlar. Fakat çok garip bir şekilde görev adamı vurduğumuz anda biter. Tabi aynı anda da karmaşa da biter. Ve bu sayede bu kolay görevleri afiyetle bitirmiş oluyoruz. Tabi böyle bir spam noktasına gelmişken de silah farmlamayı unutmuyoruz.
Neyse unutun gitsin, adamları öldürene kadar zaten içinden çıkan mermileri harcıyorsunuz. Ve bu sayede sayın seyircilerim bu mükemmel serimizin 3. bölümünü de bitirmiş oluyoruz. Bu bölümde 3 tane görev yaptık. Videolarımı desteklemek isterseniz en önemlisi GTA seven bir arkadaşınıza bu videoları paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Bu serinin videoları çarşamba pazar gelecek, yani bu demek oluyor ki pazar görüşmek üzere.